Merhaba arkadaşlar, sizlere efsane bir çorba ile geldim. Mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle malzemeleri sayıyorum. Bir kaşık tereyağımız var. Ee, kavurmamız, mantarımız, bir tane küçük çentilmiş soğanımız var. Bir de badem içimiz var. Ben bunları hazırlayıp koyuyorum kavanozuma. Yemeklerime, çorbalarıma koyuyorum. Çok değişik bir lezzet veriyor. Öncelikle tereyağımız erimeye başladı. Soğanımızı katıyoruz. Soğanımız hafif pembeleşmeye başladığı zaman kavurmamızı katacağız. İnanın bu çorbayı yapmanızı tavsiye ederim. Efsane bir çorba. Kahvaltılarımda da ikram ediyorum misafirlerime. Kalanını da alıp götürüyor misafirlerim hatta. Kavurmamızı katıyoruz. yüz elli gram kavurmamız var. Ayrıca başamel sos hazırladım. üç kaşık un, iki bardak sütle güzel bir başamel sos hazırladım. Önceden vakitinizi almak istemediğim için önceden hazırladım. Onu da katacağım. Bu çorbanın özelliği tuzunu en sonra koyuyorsunuz arkadaşlar. Önceden koyarsanız çorbamız kesilir. Evet, olmaya başladı. Bademlerimizi koyuyoruz. Aromasını vermesi için. Evet. Mantarlarımızı da koyalım. Mantarları ne kadar bol koyarsanız o kadar lezzetli oluyor. Ben buradan servis kaşığı alıyorum. Daha rahat çalışabilmek için. Evet, mantarlarımız kendini bırakmaya başladı. Karabiberimi, biraz karabiber. Arzuya göre az da olabilir. Bir çay kaşığına yakın karabiber ekliyorum. İnanın efsane bir lezzet, tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Sürekli karıştıralım ki bademlerin, kavurmanın lezzeti birbirine karışsın mantarlarla birlikte. Evet. Çok güzel kavruluyorlar. Kendini bırakmaya başladı. Malzemesi bol, efsane bir çorba. Ilık suyumuz hazır. Bir bardak ılık suyumuzla şöyle bir kaynamaya başlasın. Bu arada başamel sosumuzu da hazır edelim. Bir taşım kaynamasını bekleyeceğim. Evet, kaynamaya başladı arkadaşlar. Başamel sosunu bırakıyorum. İnanın efsane bir çorba oluyor. Tavsiye ediyorum. Yoğunluğunu siz kendiniz karar veriyorsunuz. Daha koyu bir çorba isterseniz ya da sulandırmak da isteyebilirsiniz. Durdukça biraz koyulaşıyor bekleyince. Kaynamaya başlayınca altını kısacağız. Biraz da o şekilde kaynayacak. En sonra tuzunu ekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle bol malzemeli efsane bir çorba. Ramazanlarda, iftar sofralarında, davet sofralarında benim vazgeçilmezim. İnanın kime ikram ettiysem mutlaka tarifini alıyorlar. Tavsiye ederim arkadaşlar.
Bekledikçe biraz yoğunlaşıyor. O zaman, e, süt ekleyebilirsiniz ya da sıcak su ekleyebilirsiniz. Krema ile de yapabilirsiniz arkadaşlar ama ben, e, kremanın yoğunluğunu, o lezzetini sevmediğimiz için süt koyuyorum. Başamel sosumu önceden hazırlayıp sütle hazırlıyorum. Daha güzel oluyor. Ama isteğe bağlı krema da koyulabilir. Evet, olmaya başladı, koyulaşıyor. Efsane bir çorba arkadaşlar. Lezzetini inanın anlatsam da tadına bakmadan anlayamazsınız. Benim çorbam biraz koyu oldu. Tabii daha sonra sıcak suyla biraz açabilirim servis yapmadan önce. Evet, olmaya başladı. Tuzunu ekleyebiliriz. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Evet, çorbamız hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbamızı servis yapalım. İnanın efsane bir çorba. Biraz tel peyniri, karabiberle de şöyle süsleyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, muhteşem bir lezzet. Kaşarlar da tel peynirleri de üzerinin içinde eriyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Hepinize şimdiden afiyet olsun.